Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane Disco Ball Head item'ını size nasıl alacağını göstereceğim. Ben tüm bu video çekebilmek için almadım item'ı sizin için. Eğer bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Size şimdi göstereceğim item'ı nasıl alınıyor. Şimdi bu oyunu oynamanız lazım çünkü bu oyunda alabiliyorsunuz. Şimdi biz bu oyuna giriyoruz. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, babaannem geldi, bu yüzden şey ses yapmaması lazım. Evet, şimdi göstereceğim size nasıl alınıyor. Annemle babaannem konuşuyor. Evet, onları boş verelim. Tek izle, istediğim şey izleme. İzlemem lazım. Evet, evcil hayvan ticareti burada. Ve şimdi biraz takılıyoruz ama bir şey olmaz. Biraz beklemeniz lazım. Herkesin güncellenmesini bekliyorum burada. Çok iyi bir müzik. Takılamam. İnternetim gidemez. Bu, se-, bu neden takılıyorum şimdi? Evet, şimdi yapmanız gereken şey çok basit. O kadar da şey uğraşmayacağız çok. Bir tek buraya girmeniz lazım. Disk başlığı Ü G S ödül ala basın. Bastığınız an alıyorsunuz disco başlığı. Kapatırsak oyundan çıkalım. Göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi biraz takılı olabiliriz. Arada bir böyle oluyor zaten. Ve şimdi girmeniz gereken şey burada işte. Roblox adamım. Evet, o önemli değil. E şimdi aksesuaris'e gireceksiniz. Ve aldığımız şey sonunda burada aldık. Aldık sonunda. Aldınız diyor yani, almışız. Çünkü e, çok kolay bir şeydi, item'dı. Evet arkadaşlar, bugünkü kısa videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların devamını